Gel, gel.
Bir yandan alevleri söndürmek için canla başla çalıştılar. Diğer yandan mahsur kalan hayvanların imdadına koştular. 28 Temmuz'da Osmaniye'de çıkan yangına müdahale eden orman işçileri alevlerden kaçamayan iki kaplumbağayı fark etti. Kaplumbağaları kurtaran fedakar işçiler onlara su vererek güvenli bir alana bıraktı. Bu görüntüyü de Orman Genel Müdürlüğü sosyal medya hesabından paylaştı. Görüntülerde yangın söndürme çalışmaları sırasında bir orman işçisi alevlerin arasında mahsur kalan kaplumbağayı kurtarıyor. Ardından işçinin kaplumbağaya su verdiği görülüyor. Paylaşımda ne ormanda ateş yaktı ne de ormana çöp attı. Ama en çok onun canı yandı. Bu kaplumbağa gibi yangından bir nefes daha kurtarmak için canını dişine takan ormanın kahramanlarına teşekkür ediyoruz notu yer aldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde ise bir çobanın keçileriyle birlikte kaybolduğu haberi geldi. Çalışmalara destek amacıyla bölgede bulunan Ankara Kahramankazan Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi çalışma başlattı. Ekip bir süre sonra çoban ve 45 keçisini bir mağaraya sığınmış halde buldu. Çobanın sağlık durumunun iyi olduğu, keçilerinde de herhangi bir soruna rastlanmadığı belirtildi. Ekip yangın bölgesindeki birçok vatandaşın güvenli yerlere ulaşmasını da sağladı.
Yanıyor da bizim ışıklarımız.